Başımız okşansaydı sabaha kadar ağlayacaktık. Ama sırtımız sıvazlandı. Dik durmak zorunda kaldık kardeş. Intro gelsin. Evet, anlatım bozukluğunun ikinci videosundayız. Yani nerede kalmıştık? İlk kısımda nereyi bitirmiştik? Birinci kısım anlamsal bozuklukları bitirdik. Geldik yapısal bozukluklara, yani dil bilgisiyle ilgili bozukluklara. Tabii ki buradaki anlatım bozukluklarını bilmek için, bulabilmek için bazı dil bilgisi kurallarını bilmemiz lazım. İşte cümle ögelerini bilmemiz lazım. Çatıyı bilmemiz lazım. Fiilimsiyi bilmemiz lazım. Zaten anlatım bozukluğu ünitesini en sona bırakmamızın sebebi bu. Bütün dil bilgisi konuları bittiği için oralara atıf yapıp buradaki anlatım bozukluklarını daha iyi bulmuş olacağız. Hadi ikinci kısımla anlatım bozukluğunu da bitirelim. Özne yüklem uyumsuzluğu. Evet, dil bilgisi bozukluklardan birincisi özne yüklem uyumsuzluğu veya uyuşmazlığı. Şimdi bunun biraz alt başlığı var. Nasıl alt başlığı var? Şöyle, teklik çokluk bakımından bozukluğa sebep olabiliyor. Başka kişi bakımından, yani ben, biz, siz muhabbeti söyleyeceğim bunların hepsini. Olumlu, olumsuzluk bakımından ne olmuş oluyor? Özne yüklem uyumsuzluğu olmuş oluyor. Peki teklik çokluk muhabbeti ne? Şimdi bunun bazısı çok kolay ya. Zaten gördüğünde sen de direkt olarak çat diye söylersin. Mesela nedir? Kuralımız burada yazıyor. Öznenin tekil olduğu cümleler de yüklem tekil olur. Öznenin tekil olduğu cümleler tabii ki yüklem çoğul olamaz. Mesela şunu demek istiyorum. Ali öğretmen öğrencilere bir şey anlatıyor. E, anlatıyor yüklem. Kim anlatıyor? Ali öğretmen anlatıyor. Ali öğretmen öğrencilere bir şeyler anlatıyorlar diyemezsin. Lakin şöyle bir durum var. Saygı anlamında ler kullanılabilir. Mesela vali beyler şehrimize teşrif etmişler. Şimdi burada yüklem teşrif etmişler. Kim? Vali beyler. Sadece saygı anlamında ler kullanılabilir. Onun dışında saygı anlamı yoksa, öznesi tekilse yüklemi de tekil olarak çekmen gerekiyor. Çocuk annesine doğru koşuyor. Çocuk annesine doğru koşuyorlar diyemezsin. Özne tekil olduğu için yüklem de tekil olması gerekiyor. Gelelim alt başlığına. Evet, şimdi burada şöyle bir şey var. Özne insandan olduğunu düşün. Yani demek ki gibi Ali öğretmen gibi düşün veya çocuk diye düşün.
Yani özne tekil veya çoğul olduğu durumlarda yüklem tekil veya çoğul olabilir. Şu maddeyi, şu dikkat edilmesi gereken şurayı konuştum. Bak örnek vereyim. Şunu demek istiyorum. Yolcular durakta otobüs bekliyor. Şimdi yüklem ne bekliyor? Tekil değil mi? Çoğul eki yok. Kim bekliyor? Yolcular. Ha, öznem çoğul. Şimdi özne çoğul oldu. Yüklem tekil olabiliyor mu? Olabiliyor. Yolcular bekliyor demende bir anlatım bozukluğu yok. Hem de yolcular durakta otobüs bekliyorlar. Yanlış mı? Değil. Neden yanlış değil? Öznem insan ve çoğul. Yani öznen insansa ve çoğul eki kullandıysan yüklem tekil de çoğul da olabiliyor. İki kullanım da doğru olmuş oluyor. Ama ama burada bir kural var, o da şu. Özne insan dışı varlıksa, özne insan dışı varlıksa ve çoğulsa, yani öznede çoğul eki varsa yüklemi tekil çekmek zorundasın. Hemen bakalım örneklere. Yapraklar birer birer sararıyor. Şimdi sararıyor yüklem. Kim sararıyor? Yapraklar. Yapraklar çoğul özne. Yüklem ve insan değil. Çoğul eki var ve özne insan değil. Ne diyemem işte ben? Yapraklar birer birer sararıyorlar diyemiyorum. Neden? İnsan dışı varlıklarda yüklem öz, şey, özne çoğulsa öz, yüklemi tekil çekmen gerekiyor. Sıfatlar çekim eki aldığında atlaşır. Atlaşır. Yüklem. Kim? Sıfatlar. Çoğul eki var mı? Var. Ne, ne diyemem? Sıfatlar çekim eki aldığında atlaşırlar dememek gerekiyor. Yoksa anlatım bozukluğu olmuş olur. Evet, bir de bunun alt başlığı şöyle güzel. Öznenin çoğul eki almadığı, yani çoğul eki yok, ler yok. Ama anlam bakımından çoğul olduğu cümlelerde de yüklem tekil olur. Güzel bir madde, önemli bir madde. Herkes, bak bu herkes, herkesler demedim değil mi? Herkes dedim. Ama herkes belgisiz değil mi? Belgisiz zamir. Her zaman belgisiz zamirde herkes sözcüğü. Şimdi herkes sözcüğünde bir kişi olmaz. En az iki üç kişi olur. İşte bu da yine çoğunluk vasfını taşıdığı için yüklemi tekil kullanman lazım. Herkes salonda seni bekliyor. Bekliyor, yüklem tekil. Kim bekliyor? Herkes, o da tekil. Çoğul eki yok. Ama anlam bakımından çoğul olduğu için ne diyemem? Herkes salonda seni bekliyorlar dememek gerekiyor. Yazım, şey, anlatım bozukluğu olmuş oluyor. Kişi bakımından şunu demek istiyor. Ben sen birleşirsek ne olur? İkimiz, biz şu an neyiz? Bak biz şu an neyiz? Biziz. Aslında bununla alakalı bir şey. Burayı sen ve ben. Birinci tekil, ikinci tekil. Akşama kadar temizleriz. Birleştik, ne olduk seninle bir dönem boyunca? Biz olduk değil mi? Biz olduk. Biz burada Ekip arkadaşlarımızla, kurumumuzla, diğer öğretmen arkadaşlarımızla hepimiz birleştik, biz olduk. Seninle de sonra bu bizin içine dahil etmiş olduk. Ve güzel de bir çalışma ortaya çıkmış oldu. İşte bunun gibi ben ve sen birleştiğimizde biz olduk. Ne diye çektim yüklemi? Temizleriz. Ha, kim temizler? Biz temizleriz, biz olduk. Bu doğru kullanımı ama ama burayı sen ve ben akşama kadar temizlerim diyemem. Ya şöyle demem lazım. Burayı ben temizlerim, şurayı sen temizlersin. Bu da bir düzeltme şeklidir. Ama ikisi sen ve ben olduğu için ne diye çekmek daha evlası olur? Biz olarak çekmek doğru olmuş olur. Çocuklar ve ben seni burada bekledik. Değil mi? Bak çocuklar, onlar ve ben seni burada bekledik. Onlar ve ben ne olmuş olduk yine? Biz olmuş olduk. Çocuklar ve ben seni burada bekledim diyemiyorum işte. Bak güzel, biraz bu kaçar, gözden kaçar. Çocuklar ve ben seni burada bekledim dememem lazım. Çocuklarla ben birleştiğimiz için biz olmuş olduk. Evet, bir de olumlu olumsuzluk var bu özne yüklem uyumsuzluğunda. Sınıfta herkes konuşuyor. Herkes bir türlü susmuyor. Şimdi burada herkes hepsini kapsamış oldu. Ama herkes bir türlü susmuyor değil. Ne demem lazım? Belki sen de söyledin. Hiç kimse bir türlü susmuyor demem lazımdı. Dostlarımın hiçbiri bana inanmıyor. Hiçbiri beni suçluyor. Ne olur? Dostlarımın hiçbiri bana inanmıyorsa onlar ne olmuş oldu? Hepsi beni suçluyor olmuş olur. Birinci noktası buydu. Şimdi gelelim ikinciye. Bu direkt olarak özne eksikliği dedim ama cümle ögelerinden herhangi birinin kullanımının uyumsuzluğuyla oluşan bozukluklar var. Ne o? Özne eksikliğinden doğan anlatım bozukluğu, nesne eksikliği, tümleç eksikliği, yüklem eksikliği. Bak bunlar hep neyle alakalı? Cümle ögeleriyle alakalı olan kısımlar. Özne eksikliğine hemen seninle birlikte bakalım. Bu toplantıda herkesin görüşü alınmalı ve rahatlıkla konuşulabilir. Şimdi sana bir tüyo söyleyeyim hemen. Anlatım bozuklukları soruları çözerken dil bilgisiyle ilgili bir bozukluk olduğunu düşünüyorsan aradaki V'lere, virgüllere, noktalı virgüllere dikkat et. Benim huyumdur. İlk cümledeki, yani sıralı cümle olur bunlar genellikle. Genellikle, her zaman demiyorum. Genellikle sıralı cümle olur. Birinci cümlenin öznesini giderim, ikinciye tokuşturuyorum. Uyur, uyarsa anlatım bozukluğu yok diyorum. Veya birinci cümlenin nesnesini veya birinci cümlenin dolaylı tümleçini, zarf tümlecini alırım. İkinci cümleye eklerim. Uyuyorsa, anlam bakımından birbirini tamamlıyorsa burada anlatım bozukluğu yok diyorum. Uymadığı zaman da işte özne olmadıysa, nesne olmadıysa özne eksikliği, nesne eksikliği diyorum. Yani bu cümle ögeleriyle ilgili bozuklukları bulmak için V'lere, aradaki bağlaçlara, virgül ve noktalı virgüllere çok dikkat et. Bu toplantıda herkesin görüşü alınmalı ve rahatlıkla konuşabilmeli. Şimdi herkesin görüşü alınmalı. Bak, görüşü alınmalı.
Ne alınmalı? Herkesin görüşü alınmalı özne. Herkesin görüşü rahatlıkla konuşabilmeli oluyor mu? Bak olmadı işte. Bak aldım oradaki ögeyi ikinci yükleme vurdum. Bak bu toplantıda konuşabilmeli oluyor mu? Oldu. Bak buradaki dolaylı tümleç bir sıkıntı çıkarmadı. Birinci cümlede uyduğu gibi ikincide de uydu ama ikinci cümlede ne demen lazımdı? Herkes, bak herkesin görüşü konuşamaz. Ne konuşur? Herkes rahatlıkla konuşabilmeli. E, şimdi burada birinci cümlede şu var. Hocam diyorsun ki yani ikinci cümlede özne olarak eksik oldu. Birincide farklı öge olsa ne olur? Her zaman ikinciye bakarak konuşmak lazım. Mesela okul inşaatı kısa sürede tamamlandı. Tamamlandı yüklem. Ne tamamlandı? Okul inşaatı. Nasıl tamamlandı? Ne zaman? Kısa sürede zarf tümleci. Özne zarf tümleci yüklem. Ve büyük bir törenle hizmete açıldı. Şimdi al. Şimdi burada kısa sürede zaman anlamı katan bir sözcük olduğu için burada yeni bir anlam kazandığı için bunu koymana gerek yok. Ama okul inşaatı hizmete açıldı olur mu? Okul inşaatı. Okul zaten inşaat halindeyse bitmedi demek ki. Hizmete açılan şey ne? Okul hizmete açıldı deyip öznenin eksik olduğunu görmüş. Bu şekilde gelelim nesneye. Nesnenin soruları neydi? Tabii ki biliyorsun artık sene sonu. Neyi ve kimi? Belirtili nesneyi ne? Belirtisiz nesneyi bulduruyordu. Gene çoğunlukla, bak çoğunlukla sıralı cümledir veya fiilimsi falan koyar birleşik cümlelerde olur bu. Neyi kimi sorusunun cevabıdır nesne. Bakalım, iş yerinde çok çalışmayıp ihmal ediyordu. İş yerinde çok çalışmayıp ihmal ediyor. Şimdi bir şeyi ihmal ediyordu. Neyi ihmal ediyordu? Misal işleri ihmal ediyordu veya evi ihmal ediyordu. Bak neyi kimi sorusuna cevap verdi. Buradaki nesnenin eksikliği görülmüş oluyor. Bakalım, ben öğretmenime inanır ve severim. Evet, bana inanıyorsun, beni seviyorsun. Öyle umuyorum. Ben öğretmenime inanır ve severim. Ben öğretmenime severim oldu mu? Ben öğretmenime severim. Bak aldım buradakini ikinci yükleme tokuşturdum. Neyi seversin sen? Öğretmenini seversin. Neyi kimi sorusuna cevap verdi. Nesne eksikliği olmuş oldu. Değil mi? Şunu demek istedim. Şimdi buradaki öge inanır. Kime inanır? Öğretmenime inanırım. Bak burada dolaylı tümleç. Hocam burada dolaylı tümleç. İkinci cümlede nesne. Şimdi biz buna dolaylı tümleç eksikliği demeyeceğiz mi? Hayır. Eksik olan yerde ne? Eksik nesne eksik olduğu için nesne eksikliği diyorsun. Tümleç eksikliğine bakalım. Öğretmenini tanıyoruz ve sonsuz güveniyoruz. Al, tanıyoruz yüklem. Kim? Biz. Gizli özne. Biz kimi tanıyoruz? Öğretmenini tanıyoruz. Bak burada ne olmuş oldu? Nesne oldu. Al bu nesneyi ikinci Yükleme koy. Güveniyoruz. Öğretmenini güveniyoruz oldu mu? Olmadı tabii ki. Ne demek lazımdı? Öğretmenine güveniyoruz demem gerekiyordu. Hocam burada da birinci de nesne, ikinci de tümleç. Tabii ki ne eksikse onun eksikliği var diyorsun. Ne olmuş oldu? Kime güveniyoruz? Öğretmenine güveniyoruz. Dolaylı tümleç eksikliği olmuş oldu. Arkadaşını dikkatli dinliyor, dikkatle dinliyor. Arkadaşını gülümsüyordu. Bak benim huyumdur. Alırım ikinci yükleme tokuştururum. Arkadaşını dikkatle gülümsüyordu. Dikkatle burada uymadı tabii. Arkadaşını gülümsüyordu olmaz. Arkadaşına gülümsüyordu. Yine dolaylı tümleç eksikliği olmuş oldu. Bunlar istediği kadar uzun olsun. Siz söz öbeği olsun. Alın bunları ikinci yüklemle ne yapın? Tokuşturun. Bulmak daha kolay olmuş oluyor. Evet, öge eksikliklerinden, yüklemden devam ediyoruz. Bakalım Beşiktaş iskelesine geldiğimizde o işine ben evime gittim. Şimdi hatırla demin ben ve sen ne oluyorduk? Biz oluyorduk. Burada yüklemler eksik. Yani tek özne bağlantısı olmuyor. Yüklemler eksik. Ne demem lazımdı? O işine gitti. Gitti. Ben evime gitti olmaz değil mi? Ben gittiysem birinci tekil kişi ekiyle çekerim. Ben gittim. O gittiyse üçüncü tekil şahıssa o gitti demem lazım. O işine gitti, ben evime gittim demem gerekiyordu. İyi biri olduğundan dün de bugün de kuşkuya düşmüyorum. İyi biri olduğundan, güzel bir cümle, güzel bir örnek. Dün de kuşkuya düşmedim. Bugün de kuşkuya düşmüyorum. Bak düşmedim, düşmüyorum. Bak ne olmuş oldu ki peki farklılıkları var. Yani iyi biri olduğundan dün de kuşkuya düşmüyorum. Oldu mu? Olmaz. Bak gene al tokuştur ikincileri, eksiklik ortaya çıkmış oluyor. Bugün ben yemek, o ise temizlik yaptı. Bugün ben yemek yaptım, o ise temizlik yaptı demem gerekiyordu. Pilavı çok ama fasulyeyi hiç sevmem. Olmadı. Pilav, pilavı çok sevmem ol gibi bir şey oldu. Pilavı çok severim. Ne, niye severim dedim sence? Niye? Nereden biliyorum sevdiğimi? Nereden biliyor musun? Şu ama sözcüğünden biliyorum. Ama sözcüğü ne anlamı kattı? Bir şeyin karşıtı değil mi? İlavesi. Pilavı çok severim ama fasulyeyi hiç sevmem anlamı katmış oldu. Evet, öge eksiklikleri bu şekilde. Eklerle ilgili yanlışlıklar var. Bakalım hemen. Hakan kitap okumasını seven bir çocuk. Ya biz bunu hocam çok kullanıyoruz ya. Burada yani öyle ne bileyim sıkıntılı bir şey göremedim ben. Ne demen lazım? Artık bak açılmışındır. Hakan kitap okumasını seven bir çocuk. Hakan kitap okumayı seven bir çocuk. Kitap okumayı neyi? Kitap okumayı. Bak ek yığılması diyoruz biz buna.
Gereksiz ek, yani, yani kendisiyle kendisinden veya kendinden arasında bir fark yoktur. Kendisinden veya kendinden arasında bir fark yoktur ama okumasını ile okumayı farklı şeyler oldu. Hakan kitap okumayı seven bir çocuk demem lazımdı. Gereksiz haleki kullanmış oldu. Bir ay içinde araba sürmesini öğrendi. Sürmesi, sürmesini değil. Ne demem lazımdı? Birkaç ay içinde araba sürmeyi öğrendi demem gerekiyordu. İnsanlar aldatmasını çok iyi biliyor. İnsanlar aldatmayı çok iyi biliyor. Veya hep böyle ek yığılması tarzında değil, şu da olabilir. bin dokuz yüz yetmiş beşlerde ne eğlenirdik bu sokaklarda? Evet, nerede var burada? bin dokuz yüz yetmiş beş zaten tek bir sene. Onu çoğal kullanamazsın. Ne demem lazımdı? bin dokuz yüz yetmiş beşte ne eğlenirdik veya bin dokuz yüz yetmişlerde ne eğlenirdik tarzında konuşmam gerekiyordu. Tamlama yanlışlıklarına bakalım. Tamlamaları biliyorsun. Belirtili, belirtisiz isim tamlaması var. Sıfat tamlaması var. Bakalım. V burada çok önemli. Bak dikkat edersen V'ler, V'ye dikkat et. Demin de söyledim. V önemli. Siyasi ve ekonomi alanında görüşmeler yapıldı. Siyasi alanda, nasıl alan? Siyasi alan. Siyasi alanda ve ekonomi alanında, bak ekonomi alanı belirtisiz isim tamlaması, önündeki sıfat tamlaması, görüşmeler yapıldı demem lazım. V'ye dikkat et. Önündekini al, ikinci tamlayana vurdur. Ses geliyorsa anlatım bozukluğu vardır. Sütlaç ve revani tatlısını çok severim. Sütlacı, bak sütlaç tatlısı değil bu. Sütlacı ve revaniyi çok severim veya sütlacı veya revani tatlısını çok severim demem lazım idi. Askeri ve fen liseler sınavı, bak böyle bir soru vardı. Askeri liseler, ben tabii doğruyu söyledim. Yanlışı bile beynim kabul etmiyor. Askeri liseler, fen liseler sınavı, evet. Ne demem lazım? Askeri liseler ve fen liselerine giriş sınavı demem gerekiyordu. Burada da o muhabbet var. Gene V zaten çıkmış soruydu o dediğim. Derste belgisiz ve işaret sıfatlarını işledik. Derste belgisiz sıfatı ve işaret sıfatını işledik demem gerekiyor. Yanlış yap, evet, yanlış eylemsi kullanmak veya yanlış yapılı eylem kullanmak. Mehmet yapılacak ameliyatta nihayet sağlığına kavuştu. Dur da yani inşallah kavuşur, ayrı konu da Mehmet daha ameliyatı olmadı ki. Bak yapılacak ameliyatta diyor. Burada. Burada da sağlığına kavuştu diyor. Ne demen lazımdı? Yapılan ameliyatta. Hocam ikisi de sıfat değil. Ne fark eder? Fark ediyor işte. Ne olmuş oluyor? Anlatım bozukluğu olmuş oluyor. Ne gelişinden haberimiz oldu ne de gittiğinden haberimiz oldu. Ne geldiğinden haberin oldu. Gelişinden değil, geldiğinden bak. Biri sıfat, şey, biri isim fiil, biri zarf fiil.
Deyip düzeltmem lazım. Bak niye dığından dedim? Bak bu ikincisinden ne? Yani nasıl düzeltirim? Ya gelişinden haberim oldu ne gidişinden derim. Ya da ne geldiğinden haberimiz oldu ne de gittiğinden haberimiz oldu demem gerekiyor. Çocuğun arkamızdan seslenişini ve bakmasını unutamıyorum. Çocuğun arkamızdan seslenmesini ve bakmasını unutamıyorum tarzında söylemem gerekiyordu. Bütün gün kitap okuma ve televizyon izlemek çok hoşuma gidiyor. Bak gene biri ma isim fiil, biri mak yine isim fiil. Nasıl düzeltirim? Artık anladın. Bütün gün kitap okumak ve televizyon seyretmek çok hoşuma gidiyor tarzında ikisini de aynı kullanmam gerekiyor. Evet, ek fiil eksikliği biraz önemli. Dikkat et ona. Gözden kaçıyor, yoksa bilemediğinden değil. O da arkadaşlarımdan biri kurnaz, biri kurnaz değildi. Şimdi bak hocam niye ek fiil ne artık bunu biliyorsun. İdiymiş ise ek fiil. Şimdi burada ek fiil kurnazlık olumlu sözcüktü. Kurnaz değildir, olumsuz sonucu. Biri kurnaz şey gibi olur. Biri kurnaz değildi, diğeri kurnaz değildi gibi olur. Oysa ne demem lazımdı? O da arkadaşlarımdan biri kurnazdır veya kurnazdı, diğeri kurnaz değildi deyip eklemem gerekiyor, aklında bulunsun. Çocuklar çok çalışkandı ama mutlu değildi. Çocuklar çok çalışkan ama mutlu değildi olmadı. Çocuklar çok çalışkandı ama mutlu değildi demem gerekiyor. Videolarda uzun bir zamanı seninle birlikte geçirdik. Ee, birçok şeyi öğrendik, tekrar ettik, soru bankasındaki soruları çözdük. Ee, güldük, eğlendik ama inşallah hayırlısıyla sana bir faydamız olmuştur, olacaktır. Sınav anında karşılığını görürsün inşallah. Dil bilgisi kısmı anlatım, bozuk, anlatım bozukluğunun ikinci kısmıyla da tamamlanmış oldu. Geriye sözel mantık kaldı. Ben bilerek sözel mantığı sona bırakıyorum. Videolarımızın sonunda göreceksin sözel mantığı. Sözel mantığa da dikkat et. Videolar zaten elinin altında. İndirdin, yorumlar yaptın. Belki teşekkürler ilettin bize. Sağ ol. Ama bir takıldığın yerde konu konu böldük zaten. Sen de gördün. Aynı konuyu ikiye böldüğümüz, üçe böldüğümüz de oldu. Genel bir tekrar yapmanı kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama en büyük sloganımız neydi? Ben hatta introların birinde de dedim. Sen tarihe çalışırsın ama cenazene Türkçe gelir. Türkçe en önemli ders diyorum, her zaman diyorum. Yazım kuralında da söyledim. Her gün düzenli olarak, bak her gün düzenli olarak anlatım bozukluğu anlata anlata biz anlatım bozukluğu yapmak, yapacak noktaya geldik. Düzenli olarak paragraf sorusu çözmeyi unutma. Artık bayağı zaman almıştırsındır, yol almışsındır. Her gün iki test, üç, üç test kesinlikle paragraf, sadece paragraf. O gün ne anlatılırsa anlatılsın, ne dinliyorsan dinle, paragraf çözmeyi ihmal etme. Kendine dikkat et. Anlatım bozukluğuyla dil bilgisi serüvenimiz nihayete kavuşmuş oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.